Merhaba çizgiroman.com takipçileri. Çok sevdiğiniz Top 5 serimizin yeni konuğu Iron Man oluyor. Bu listede Tony Stark'ın ürettiği en iyi ve yenilikçi zırhlarını sizler için sıralayacağız. Hadi başlayalım. Iron Man efsanesini başlatan Mark 1 listemizin ilk konuğu oluyor. Teröristler tarafından kaçırılan ve fidye için kullanılan Tony'nin ellerinden kaçmak için ürettiği bu zırhın üzerinde manuel olarak fırlatılan füzeler ve her iki kolda da alev makinesi mevcut. Meşhur ark reaktörü zırha gücünü verirken diğer Iron Man zırhlarında gördüğümüz itici ışınlar bu zırhta yer almıyor. Ayrıca bu zırh içinde herhangi bir yapay zeka bulunmayan ilk ve tek Iron Man zırhı.
My turn.
Görmeye alıştığımız o kırmızı ve sarı renkleri bir zırh üzerinde ilk defa buluşturan Mark 3 listemizin 4 numarasında kendine yer buluyor. Mağarada tasarladığı Mark 1'den sonra kendi evinde ve imkanlarıyla ürettiği Mark 3 üzerinde zırh delici mermilerden tutun meşhur itici ışınlara, saptırıcılara ve daha nice silahlara ev sahipliği yapıyor. Beyaz perdede bu orijinal zırhı ilk kez gördüğünüz anı tekrar hatırlayın. Teknolojisi bakımından 3 ve 4. modellerden daha gelişmiş olmasa da sadece taşınabilirliği bile Mark 5'i listemize konuk etmemiz için bir sebep. Çanta şeklindeki Mark 5 hem kompakt hem de kırmızı ve metal renklere bürünmüş haliyle inanılmaz bir tasarım. Filmlerde görmeyi en sevdiğimiz Tony Stark'ın Iron Man'e dönüşme sahnelerinin en güzellerinden biri de Mark 5'e ait. Ayrıca Fox Kids çizgi filminde de Tony Mark 5'i kullanıyordu. Hadi ama Hulkbuster zırhının ilk ikide olacağını çoktan tahmin etmiş olmalısınız. Adından da anlaşılacağı üzere acil durumlarda Hulk'ı durdurmak için tasarlanmış bu zırh Hulk ile yumruk yumruğa dövüşebilecek kadar güçlü ve dayanıklıdır. Filmdeki versiyonunda Veronica adlı uydudan kopan parçalarını yenileyebilen Hulkbuster zırhı Hulk'ı durdurabilecek kadar da donanımlıdır. Her zaman farklı versiyonlarını görsek de yine Fox Kids izlemiş şanslı nesil olarak onu Age of Ultron'dan daha önce görebilmiştik.
Oh, never mind.
All right, Hulk. Let's say we keep this between just you and me.
Listemizin bir numarasında belki de Tony Stark'ın dehasının en büyük ürünü olan Bleeding Edge zırhı var. Nanobotlardan oluşan bu zırh aslında Tony'nin bedeninin içinde Tony tarafından kontrol edilebilen bir zırh.
Aslında sadece zırh değil, Tony'nin hayal ettiği her şeyi giymesini sağlayan bir gardırop da diyebiliriz. Bu nanobotlar sadece zırh oluşturmak için değil, bir kıyafet, takım elbise olarak da Tony'nin vücudundan çıkabiliyor. Bu da onu en güçlü zırhlardan bir tanesi yapıyor. Yani düşünsenize, Tony'nin hayal edebileceği her silahı oluşturabilen bir zırh. Gerçekten çılgınca. Şimdilik listemizin sonuna geldik. Daha fazla liste için cizgiroman.com'u takip etmeyi unutmayın.